Selamlar herkese, ben Kerem, Söz Konusu Sanat'tan. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu ders içerisinde fa diyez minör triadların üç tel üçüncü çevrim pozisyonuna bakacağız. Lafı çok fazla uzatmadan hemen egzersizimizi kurcalayalım. Neyin nasıl yapıldığını bir gözden geçirelim. Şimdi hatırlayacak olursanız fa diyez minör triadın üçüncü çevrimi çift tel pozisyonunda şu şekildeydi. En alt on yedi benim için burada la notasıydı. La'dan, pardon şunu kapatmam gerekli. La'dan on dörde pull off'la, yani en alt telde on yediden on dörde pull off alarak işleme devam ediyordum. Ardından bir üst tel on dört do diyezde kalıp bitiriyordum. Şimdi bunu üç tele taşımak istediğimde yapmam gereken şey diğer egzersizlerden bildiğiniz üzere ilk sesin oktavını almak. En alt on yedide bulunan La'nın oktavı sol telinde üç perde gerisi on dörde denk geliyor. Yani kalıbımız şu halde almış oldu. En alt tel on yedi on dört pull off, Si teli on dört, sol teli on dört. Egzersizimiz bu şekilde. Sağ el vuruş yönlerine bir göz atalım. Sağ el vuruş yönlerim en alt on yedide serçe parmağım varken yukarı yönle başlıyor. Ardından on dörde pull off yapıyorum. Bir üst tel on dörde alttan vuruyorum. Sol telinde on dörde geldiğimde yukarıdan aşağıya vuruyorum. Si teline tekrar on dördü yukarıdan aşağıya vuruyorum. En altı on dördü yukarıdan aşağıya vuruyorum. Birleştirirsem yukarı pull off, yukarı aşağı, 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 yukarı pull off, yukarı aşağı, aşağı, aşağı. Burada işaret parmağınızı on dördüncü perdeye küçük bir bara yapmayı unutmayın. Düşük hızlarda mümkünse seslerin birbirine karışmaması adına parmağınızı atıyorum en alt telde pull off yaptıktan sonra on dörtte mi tınlıyor ya şu anda. Si teline geçerken lütfen parmağınızı biraz kaldırın ve on, en alt on dördü susturun. Ardından Si telini tınısını alın, Si'yi susturun, en üst on dörde geçin. Bunu bu şekilde yaparsanız yani diğer türlü akor çalmış gibi olursunuz. Yani arpej özelliği ortadan kayboluyor. Arpej bildiğiniz gibi seslerin tek tek tınlatılması, diğer türlü şuna dönecek.
Yani sesler çok fazla karışır. Yüksek hızlarda tabii ki de şu parmağı hızlı bir şekilde hareket ettirmek kolay değil. Hani alt sesleri ya da üst sesleri susturarak kalıba devam etmek çok kolay bir çalışma değil ancak düşük hızlarda hiç olmazsa buna parmağınızı alıştırırsanız yüksek hızlarda da ideal bir seviyede de olsa o sesleri yine susturarak ilerleyebilirsiniz. Benim egzersiz hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Hazırsanız derse geçelim.
Öncelikle bu eğitime katıldığın için sana çok teşekkür ederim. Aklına takılan sorular varsa lütfen bunu bize yorumlar kısmından ilet. Ayrıca bu eğitim içeriğinin senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan, sana bir şeyler kattığına inanıyorsan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu bizim çalışma motivasyonumuzu da ciddi derecede artırıyor. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal.